Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da uçma hilesi ve can hile, sınırsız can hilesi göstereceği gerekli programlar Play Store'dan gerekli programları yükleyelim. Zaten bir tane program var. O da Pocket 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 ve Editor Editor olacak. İşte buradakini yükleyeceksiniz. Bunu yüklemeniz lazım. İşte böyle bir şey. Bunu yükledikten sonra Minecraft'ımıza girelim. Yeni bir dünya açalım. Survivor yapmanız lazım. Survivor yapmazsanız olmaz. Al ve dünyamızı açalım. Gördüğünüz gibi uçamıyorum. Ve canım da azal azalır. Onu biliyorsunuzdur. Bakın. Olmadı. Ama, ama neyse boş. Onu biliyorsunuzdur. Canımız azalır ve uçamıyoruz. Ve Minecraft'ımızdan çıkalım. Dediğimiz Pocket Editor'a girelim. En üstte açtığımız yeni dünyamız var. Ona basalım. Bir dakika. Ve Edit World Info na tıklayalım burada. Ve e, altlarda Set to Infinite Health var. Ona tıklayalım. Bir de Allow Flying var. Onu açalım. Durun, yanlış açalım onu. Ve çıkalım bundan. Minecraft'ımıza girelim. Açtığımız yeni dünyamıza girelim. Ve görüyorsunuz uçuyorum. Ve canım da azalmıyor. Ve bakın canım da azalmıyor. İşte böyle Survivor modda uçabiliyorsunuz ve sınırsız sınırsız can hilesi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve videomuza abone olun. Bir dahaki videomuzda size başka hileler de göstereceğim. Bugünlük bu kadar ama görüşürüz.